Merhaba yarışsever arkadaşlar. on dokuz Şubat Kocaeli Altılısı'yla karşınızdayım. Herkese bol şans diliyorum. Umarım bugün sizler için bol kazançlı bir gün olur arkadaşlar. Güzel bir program var arkadaşlar. Para vereceğini düşündüğüm bir program. Güzel bir yarış bizi bekliyor. Altı koşulu bir program var arkadaşlar. Birinci koşuyla altılı başlıyor. Saat on beşte satış bir koşusu Araplara ait bin yedi yüz metre kum. Arkadaşlar burada hepsini tek tek inceledim. Ee, Ekürüler, Ünal amca ve e, Nehirinoğlu bir tık önde gözüküyor. Arkadaşlar burada satış koşusu bu safkan, yani bu şöyle söyleyeyim. İstikrarsız atların hepsi bir arada arkadaşlar. iki numaralı Ünal amca, yani ekürleri risk sevenler tek atabilir. E, yirmi sekiz gün arayla koşan tek safkan kendisi, yani en formda e, değerlendirecek olursak diğerleri hepsi dört ve yedi gün arayla koşmuş arkadaşlar. altı gün arayla koşmuşlar. Form olarak da düşük formdalar ve sık koşuyorlar. O yüzden e, dinlenen iki numaralı Ünal amcanın kazanmasını bekliyorum. <clears throat> Yanına at önermeyeceğim arkadaşlar. iki numaralı Ünal amca kazanır. E, sizler kendinize göre tuttuğunuz atlar varsa değerlendirebilirsiniz ama ben ekürlerin bugün kazanmasını bekliyorum. Çünkü e, işlerinde dinlenen ve yarışa çok güzel bir şekilde hazırlanan tek safkan ekürler arkadaşlar. Çok güzel hazırlanmışlar ve kazanmaya çok yakınlar. Ben o yüzden kuponumda yalnız bırakıyorum. Şansımı ilk ayaktan deniyorum. Yatarsa kafadan yatsın arkadaşlar. O yüzden iki numaralı Ünal amca benim bugün ilk bankom. Gelelim İkinci koşuya. On beş otuzda start alıyor. Maiden dişiler dört yara, dört yaşlı Araplar bin iki yüz metre kumda start alıyor. Arkadaşlar yüzde elli sekizlik bir A G F var ancak ben e, idmanlarında e, çok fazla safkan buldum arkadaşlar. Özellikle bir numaralı Ağdaşlı e, Metin Hamedi ile start alıyor. Bu safkanın bugün çok etkili bir yarış koşacaktır. Ondan sonra burada e, altı numaralı Benim Kayam çok güzel hazırlanmış. Eğer ki e, yani idmanını yansıtırsa zaten geçilmez. Daha sonra sekiz numaralı Damla Sakızı mükemmel hazırlanmış arkadaşlar ve güçlü bir ekürüde start alıyor. Dikkat edin. Makre ekürüsünde bu ekürü daha önceleri inanılmaz atlar koşuyor. Çok güzel atlar koşuyordu. Şimdi de e, bu ekürünün atı bugün start alıyor. Ben etkili bir yarış koşacağını düşünüyorum. Çok güçlü bir orijini var. Dikkat edin arkadaşlar. on numaralı Dünya Sonu arkadaşlar. Mükemmel çalışması var. Uzun aradan sonraki galoplarında sekiz yüz elli altı sonu yirmi altı gibi mükemmel bir çalışması var. Dikkat edin. Daha sonra on bir numaralı İncil Zehra arkadaşlar. Favori, günün en büyük favorisi Taniyut Ekürisi. Ancak ben Dediğim gibi arkadaşlar tek atmayacağım. Risk sevenler burada tuttu atı tek atabilir ancak ben e, burayı çok at geçiyorum arkadaşlar. O yüzden e, sizlere dokuz numaralı Dilcan'ı da önermek istiyorum. İdmanları fena değil arkadaşlar. Ben ona göre e, bir sürü at yazıyorum ve günün e, yani daha doğrusu yılın son, son meydanları dört yaş Araplar için ve dişilere ait. O yüzden yarışta patlamaya müsait arkadaşlar. iki numaralı Atik Çiçeği de favorilerden kuponuma yazdıktan sonra rahat bir yarış seyrederim arkadaşlar. Ben bu şekilde tutuyorum. Ee, sizler elinizden geldiği kadar kapatın arkadaşlar. Ve bana göre şahsımca ben burayı çok atla geçiyorum. Ve günün büyük favorilerinden birisinin de burada olması demek e, patlaması halinde altının para olması demek arkadaşlar. Ben burayı sıraladım arkadaşlar. Özellikle bir numaralı Ağdaşlı çok e, hazır gözüküyor. Dikkat edin arkadaşlar. bir, ondan sonra altı, sekiz, on, dokuz, on bir, beş, iki şeklinde sıraladım arkadaşlar. Ben bu şekilde değerlendirdim. Sizler kendi bütçenize göre değerlendirirsiniz. Gelelim üçüncü koşuya. Şartlı dört bir yarış. Arkadaşlar dört ve yukarı İngilizler bin beş yüz metre kumda start alıyor. Burada da denk safkanların hepsini bir araya vermişler arkadaşlar. Da, ve güzel bir yarış olacaktır bu yarışta. Ee, bana göre en şanslı safkan arkadaşlar burada. Ee, uzun aradan sonra yarış gören dokuz numaralı Black Bishop yeni sahibinde ilk startında ikinci oldu. Bugün de etkili bir yarış koşacağına inanıyorum. Benim ilk atım dokuz numaralı Black Bishop. Sürpriz, yani risk sevenler için dokuz numara tek dahi olabilir. Ancak ben tek atmayacağım. En ciddi rakibi dört numaralı Overclothes. Benim e, ikinci atım ekürüler. Daha sonra üç numaralı Percy Prince ters bir yarış bekliyorum arkadaşlar. Bu safkana dikkat edin. bir numaralı Spartaküs formda jokeyi Tolga Yıldız da start alıyor. Ve Hakan Saner'e ait olan iki numaralı Brave Prince etkili bir yarış koşabilir arkadaşlar. Bu safkanlar arasında geçmesini bekliyorum yarışın. Ve burada ee, Bettör Kalın yavrusu olan beş numaralı Gold Quest'ı da Ayhan Kurşun'la yeriniz varsa yazın arkadaşlar. İdmanlarında mükemmel gözüküyor. Dikkat edin. Bu şekilde burayı geçiyorum arkadaşlar. Sizler kendi bütçenize göre değerlendirirsiniz. Gelelim dördüncü koşuya. Dördüncü koşuda benim ilk atım son yarışında mükemmel bir yarış yapan ve bin dört yüz kum yirmi yedi gibi bir dereceyle e, Maiden'dan çıkan Baran Cemiloğlu'nun safkanı olan dört numaralı Kumru benim ilk atım.
İkinci atım altı numaralı Sundown Ayhan Kurşun'la arkadaşlar etkili bir yarış koşacağını düşünüyorum. Ve üçüncü atım kaç yarıştır ee, tek atsam da bir türlü potaya geçemeyen iki numaralı Ball of Love bugün yine etkili bir yarış koşacaktır arkadaşlar. Bu üç safkan gruptan bir tık önde gözüküyor arkadaşlar. Bu üç safkan arasında geçmesini bekliyorum. dört, altı ve iki numaralı safkanlar burada bana göre yarışı bitirmiş arkadaşlar. Sizler kendi bütçenize göre değerlendirin. Ben bu üç safkan olarak geçeceğim. Gelelim beşinci koşuya, şartlı dört bir yarış. Arkadaşlar burada son yarışında mükemmel kazanan bir numaralı Babacan'dır benim ilk atım. Ufak kuponlara ve risk sevenler için tek dahi öneririm bu safkanı. Bu safkan bana göre bugün yine kazanır. Ancak e, grupta e, ciddi rakibi dört numaralı Havza Aslanı gözüküyor. Bu safkan etkili bir yarış koşabilir ve e, iki at normalde gruba ayırmış gibi. E, yer, yeri olan arkadaşlar için de iki numaralı Büyük Kale şeklinde sıralıyorum. Burası bir dört ikiye kapalı arkadaşlar. Bana göre bu üç safkanın arasından çıkmaz. E, yeri olan arkadaşlar için, sürpriz arayan arkadaşlar için de burada beş numaralı Sükut Bey'i, mükemmel bir görüntüsü var bu safkanın. Eğer ki daha sürpriz ararsanız beş numaralı Sükut Bey'i de değerlendirin, değerlendirin derim arkadaşlar. Bana göre normalde bir, dört ve iki numaralı safkanlar gruptan bir tık önde. Bomba arayan arkadaşlar için beş numaralı Sükut Bey derim arkadaşlar. Gelelim altıncı koşuya. Handikap on dört bir yarış, iki bin metre kum. Arkadaşlar burada e, zor bir yarış. Gerçekten zor bir yarış. Benim ilk atım burada arkadaşlar. beş numaralı Sarrafşah. Bu safkan önde boş kalacağını düşünüyorum. Bugün yakalayamazlar arkadaşlar. Risk sevenler için bu safkanı tek bile öneririm. Bugün Tolga Yıldız'la da e, günün bombasını yapabilir. En ciddi rakibi burada, ilk rakibi dokuz numaralı Oğlum Volkan, idmanlarında düzeldiğini görüyorum bu safkanın. Ters bir yarış yapacaktır arkadaşlar. Daha sonra on bir numaralı Yaman Oğlum. Bu safkandan etkili bir yarış bekliyorum. Mükemmel çalışmaları var. Dikkat edin arkadaşlar. bir numaralı Tuğtekin, iki numaralı Fatih Gülü, üç numaralı Ciğerpare ve dört numaralı Ozan'ın oğlu, altı numaralı Milyoner, yedi numaralı Peksoy'un oğlu, sekiz numaralı Cahit Ağa. Yani burayı kapattım arkadaşlar. Ya ben genelde son ayakları hep kapatırım. Kolay kolay tek atmam. Çok at yazarım arkadaşlar. Bugün altının güzel bir para vereceğini düşünüyorum ve o yüzden sağlam kupon yapıyorum. Ee, şahsımca bence bu altılı kafada yatmazsa yakalar arkadaşlar. Bana göre. Ee, sizlere benim önerilerim bu şekilde. Umarım Bugün hepimiz için kazançlı bir gün olur arkadaşlar. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bana destek olursunuz. Herkese bol şans diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.